Merhabalar sevimli yavruların sevimli dostları, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun zamandır yani üç gündür yakın bir video atamıyorduk. Bizim internetlerde biraz sıkıntılar yaşadık. Ondan dolayı videolarımız gecikme oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoyu beğenip sevdiklerinizle, dostlarınızla, akrabalarınızla kesinlikle ve kesinlikle paylaşmayı esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi sorularınız varsa yorum kısmından alalım ve artık videoya geçelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle ilgili yavru muhabbet kuşunun, yani annesi beslemeyen muhabbet kuşunun nasıl elle besleriz sizlere göstereceğiz onu arkadaşlar. Öncelikle gerekli olan malzemelerimizi bir tanıtalım. Arkadaşlar cici bebemiz lazım. Ve arkadaşlar bir adet ılık su, yani çok sıcak olmayacak fakat çok da soğuk olmayacak. Ilık olacak arkadaşlar. Hafiften biraz sıcak çalabilir. Çok hafif ama. Arkadaşlar şırınga lazım. Bu şırınganın innesini çıkaracağız. İnnesini kullanmayacağız. Sadece şırınga kısmını kullanacağız. Ve arkadaşlar eğer sizin yavrular daha ufaksa, yani küçükse, daha yeni doğmuşsa arkadaşlar bunlar için eczaneden satılan serum hortumlarını temin etmeniz lazım olacaktır. Arkadaşlar bir adet kaşık ve bir adet kap ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun içinde cici bebeği ezip kıvama getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim ve şu şekilde hemen bakalım. Arkadaşlar ben erkek kuşumu ayırdığım için şu an sadece yavrulara annesi bakıyor. Ondan dolayı biraz diğer yavrulara da ben elimle takviye yapacağım. Çünkü aç kalıyor bazı hayvanlar. Annesi bazen yetişemiyor biliyor. Ondan dolayı arkadaşlar biraz ben cici bebeği fazla tutuyorum. dört adet tutuyorum. Yetmezse tekrardan yapacağım. Arkadaşlar şu şekilde hemen cici bebeği içine ufak koyuyoruz. Hatta şunu şu şekilde alalım kenarlara. Evet. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Evet. Bunları ufak bir şekilde arkadaşlar şu şekilde. Bunları da ufak ufak yine aynı şekilde Ezdikten sonra içerisine arkadaşlar burası çok önemli. İçerisine suyu şu şekilde katacağız. Şimdi öncelikle çok az bir şekilde suyu içerisine aktarıyoruz. Evet. Ve arkadaşlar bunu biraz ezelim. Arkadaşlar suyu çok fazla koymayacağız burada. Ve çok az da koymayacağız arkadaşlar. Bunu tam kıvamını tutturmaya gerek arkadaşlar. Onun dolayı şimdi yavaştan yani yavaş yavaş suları ekleyeceğiz arkadaşlar üzerine. Şimdi hafif hafif ezelim biraz. Şunun üzerine biraz daha su eklersek daha da iyi olacak. Şu şekilde hemen. Aa, işte fazla oldu suyu. Çekecek galiba bu. Bakın arkadaşlar işte ben de fazla aktarım suyu. Bunu bakalım. Eğer çok fazla olursa üzerine biraz daha ekleme yaparız. Cici bebeden. Şu şekilde biraz, bu biraz cıvık oldu aynen. Hatta daha içerisinde var. Arkadaşlar bunu çok yani sulu yapmayacağız. Hemen şu şekilde ezelim. Arkadaşlar bu arada çekilişimize iki gün kaldı. Yani çekiliş yapılacak mı yapılmayacak mı yarın açıklayacağız onu. Yarın bakalım. Her şey belli olacak arkadaşlar. Hayır hayır, su tam kıvamında olmuş. Hatta bir tane daha içerisine cici bebek kırabiliriz. Daha da iyi olur. Çünkü biraz hafiften sulu gibi geldi bana. Arkadaşlar çekilişimize katılmadıysanız lütfen bu son günler çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şu sağ üst köşede çıkacaktır arkadaşlar. Linke tıklamanız yeterli olacaktır. Şu şekilde. Hayır hayır, suyu tam iyi oldu arkadaşlar. Yine iyi tutturmuş o suyunu. Arkadaşlar şu şekilde içerisinde büyük büyük parçacıklar bırakmamak lazım. Onları iyice bir ezmemiz lazım arkadaşlar. Su yardımıyla. Bundan sonra su eklememiz gerekmez arkadaşlar. Şu şekilde ezelim. Arkadaşlar şimdi bunun içerisine vitamin ilacı da katabilirsiniz. Ben de şu an yani bittiğinden dolayı katamadım. Arkadaşlar Suprovite ilaçtan kullanabilirsiniz. Vitamin ilacı veya farklı ilaçlardan da var önerilenler. Onlardan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde daha hala parçacıklar büyük büyük içinde onları ezmeye çalışıyoruz.
Evet. Arkadaşlar yavruları merak eden var mı aramızda? Hemen yorum kısmından sizlerden bekliyorum, bakalım kimler merak ediyor yavruları. Bu arada yavrulara da isim önerileri alacağız. Diğer o küçük yavrulara. Bakalım en güzel isim önerileri kimler yapacak? Çünkü artık diğerleri de biraz biraz tüylendi. Evet. Tam kıvamında. Arkadaşlar daha hala içerisinde parçacıklar var. Bu parçacıkları ezmeye çalışıyorum. Çünkü eğer bunları ezmezsek, bunu şırınga çektiğimiz vakit bunlar yine aynı şekilde şırınganın ağzına gelip şırıngayı tıkayabilirler arkadaşlar. Ondan dolayı iyi bir şekilde ezmemiz gerekmektedir. Hemen şu şekilde biraz daha içerisinde parçacıklar var. Anneye takviye yapıyoruz arkadaşlar yavrulara. Anneye fazla yormayalım. Biz de yanına destek olalım. Arkadaşlar sorularınız varsa yorum kısmından sizlerden bekliyorum. Lütfen yazıp kıvamına geldi arkadaşlar. İçerisinde parçacık kaldı mı? Bir tane kalmış. Onu yine ezelim. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Kıvamına geldi. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi bunu şırıngayın içine çekeceğiz ve bakalım yavrularımız eğer şırınga ile içecekse, içerse yani yerlerse daha da iyi olur. Eğer şırınga ile yemezlerse bile mecbur biz de serum hortumunu kullanacağız arkadaşlar. Evet. Bu tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunu bir açalım. Açılmıyor da. Heh. Tamam. Arkadaşlar bunu iğne olan tarafını kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyoruz. Bunu ayırıyoruz bir kenara. Arkadaşlar buna çok dikkat edelim. Evimize atmayalım. Ayaklarımıza veya küçük olan kardeşlerimizin ayaklarına, ellerine batabilir arkadaşlar. Bunları elinizde varsa eğer bir ateşin içinde yakmanızı öneririm veya bunu çöpe atmanızı öneririm arkadaşlar. Bu şekilde kapalı olarak atın arkadaşlar. Açarsanız zarar görebilir diğer arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şırıngayı şu şekilde içerisine çekeceğiz. Biraz şırınganın içerisinde havayı al ver yapalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çekelim şırınganın içinden. Evet. Hatta bu diğer tüm yavrulara yetecektir arkadaşlar. Şu şekilde size gösteriyoruz. Çektik arkadaşlar bunu. Şimdi bunu kuşlarımıza vermeye geldi arkadaşlar. Şimdi bunları yavrularımıza verelim. Hemen yavruları getirelim ve nasıl yedirdiklerimizi sizlerle birlikte görelim arkadaşlar. Hadi ben şimdi yavrulara alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar getirdik Oscar'ımızı. Şu şekilde kafesin altında dolaşıyor artık bu. Buna da hatta bunu bir peçete yardımıyla silebiliriz. Peçete alalım hemen beş dakikada. Arkadaşlar peçetede şunun etrafını bir temizleyelim. Hayvan batmasın. Şu şekilde hemen temizleyelim. Evet. Şimdi bir iki adet daha peçete alalım. Çünkü bunu hayvana verirken illaki isterseniz dökecektir. Evet. Şu bir kenara alalım. Şimdi arkadaşlar Oscar'ımızın ağzını alıyoruz. Aç Oscar, aç ağzını aç. Aç. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi elime gel. Evet. Aç ağzını. Ağzını aç. Hadi Oscar. Aç ağzını. Aç. Hadi ye.
Şu şekilde hemen. Oscar, neden yemiyorsun? Al bakalım. Aç ağzını. Serum kullandırma Oscar bize. Serum hortumunu kullandırma. Bu şekilde ye. Biz de kurtulalım. Hadi. Arkadaşlar şimdi şu şekilde size söyleyeyim. Eğer yavrunuz küçükse serum hortumunuzda kullanacaksanız buna şu şekilde yapabilirsiniz. Sağ tarafının, hayvanın sağ tarafına gelecek şekilde hortumu hafiften içerisine doğru yittikten iterseniz zaten midesine gidecektir arkadaşlar. Şimdi bu mideye tabi ağzını açmıyor bazen bu şekilde. Bunu biraz zorlayacaksınız. Çünkü hayvanlar çekiniyor sizden. Onun dolayı ve bundan şu an korkuyor. Elimdeki şırıngadan dolayı korkuyor arkadaşlar. Ve kuşum şu an yem yemiyor. Yani şırıngadan yem yemiyor. Bunun için arkadaşlar serum hortumunu kullanabilirsiniz. Fakat ben serum hortumu kullanmayacağım. Şu şekilde yine bunu yedirmeye çalışacağım. Biraz kendini toparlasın. Ağzındakilerini biraz yesin. Evet. Şimdi aç ağzını. Aç. Şu şekilde arkadaşlar öncelikle kuşu yatırıyoruz. Aç ağzını kızım. Hadi kızım. Aç ağzını. Hadi aç. Al bakalım, al bakalım, aç, aç. Aç ağzını, aç. Aç kızım, aç. Hadi, hadi Oscar. Hadi Oscar. Bak. Daha diğer kardeşlerini besleyeceğiz. Hadi. Bir şey yok elinde, bir şey yok, yok. Korkma. Hadi kızım. Hadi aç ağzını. Aç biraz ye. Bırakacağım zaten seni. Şu an karnında hiçbir şey yok ama. Hadi.
Hadi ye biraz daha. Hadi kızım hadi. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz yiyor. Demek ki acıkmış ve alıştı artık. Yavaş yavaş alışıyor. Hadi ye. Hiç zorlama yapmıyorum arkadaşlar. Kendisi zaten yiyor şu an. Hadi kızım aç ağzını biraz daha. Aç ağzını biraz daha. Hadi. Hadi kızım. Normalde arkadaşlar bunun yem yemesi lazım. Fakat yemleri şu an yavaş yavaş kırmaya çalışıyor. Yani tam kıramıyor ama yavaş yavaş kırmaya çalışıyor. Ondan dolayı yine biz beslemeye çalışıyoruz. Çünkü karnı boş hala. Hadi kızım aç. Şu şekilde arkadaşlar yiyor zaten kendisi. Evet, aç ağzını. Aç ağzını kızım. Aç ağzını hadi. Hadi aç. Hadi kızım. Aç ağzını biraz daha. Evet, şu şekilde yiyor arkadaşlar. Detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz galiba. Aç ağzını. Zaten artık kendisi istiyor. Ağzını alıyor direkt. Aldı işte arkadaşlar. Aç ağzını kızım. Aç ağzını. Aç ağzını.
Evet, şu an arkadaşlar çok rahat bir şekilde yiyor. Aç ağzını kızım. Aç ağzını. Hadi. Aç ağzını, aç aç aç. Hadi bak, hadi hadi, hadi çabuk ol. Hadi Oscar. Hadi Oscar. Aç ağzını. Oscar. Aç ağzını kızım. Aç. Oscar. Aç ağzını. Hadi kızım. Yemeyecek misin? Hadi. Tamam, biraz bekleyelim. Şu şekilde biraz kalsın. Biraz kendisini toparlasın. Al şunu da ye. Ye şunu da. Hemen arkadaşlar şu şekilde biraz daha dinlenmesini bekliyorum şu an. Fazla sıkıştırmayalım hayvanı. Çünkü şu an zaten kendisi yiyecektir. Tekrardan deneyeceğiz şimdi birazdan. Hadi kızım. Bak. Evet arkadaşlar, şu şekilde kendisi zaten yiyor. Biz kendisini direkt uzatıyoruz. Bak geliyor baba, bak. Aç kızım ağzını. Aç kızım ağzını. Hadi Oscar. Bak bak bak. Bak diğerlerine vereceğim ha. Evet. Bak diğerlerine vereceğim ha, diğerlerine. Kardeşlerine vereceğim ha, çabuk ol. Hadi hadi hadi. Hadi Oscar hadi. Hadi kızım. Çok güzel. Maşallah kızıma. Maşallah. Hadi kızım. Hadi kızım. Aç ağzını. Evet. Aç ağzını. Aç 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 aç. Evet. İşte bu kadar. Hadi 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 hadi. Geldi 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 geldi. Bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor. Hadi kızım. Aç ağzını. Aç ağzını. Çok güzel. Çok güzel. Hadi aç. Aç ağzını kızım.
Hadi aç ağzını. Aç ağzını. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Bak gidecek, kardeşine gidecek ha. Aç ağzını, aç aç aç. Oscar. Oscar. Hadi dinlen biraz daha. Bakayım karnına. Evet, karnım biraz hafiften doldu. Biraz daha dolduracağız şimdi. Bak kendine geldin, gördün mü? Bir şey yok bende, gördün mü? Zarar yok benden. Küçük yavru kuşu. Şimdi tekrar geliyoruz. Hadi aç bakalım. Hadi aç bakalım. Bak diğer yavrularına vereceğim. Hadi hadi hadi. Bak diğer yavrularına vereceğim. Ha. Hadi hadi hadi. Oscar. Oscar. Aç ağzını. Oscar. Evet. Çok güzel. Şimdi ye bakalım onu. Ye. Evet Oscar. Çok güzel Oscar. Hadi aç ağzını. Çok güzel kızım. Aferin kızıma. Hadi kızım aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel kızım. Çok güzel kızım, çok güzel. Çok güzel. Evet. Hadi kızım, hadi. Bak. Aç ağzını kızım. Aç ağzını. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Oscar. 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 Bak geliyor, bak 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 bak. Arkadaşlar biraz doydu galiba. Şu an tekrardan yine de yedirmeye çalışacağız. Doydu biraz, kendine geldi. Arkadaşlar şu şekilde kendini toparladı. Şimdi birazdan temizlik yapacağız. Ağızlarını falan temizleyeceğiz. Biraz taşırdı. Oscar yiyecek misin? Kızım aç ağzını. Aç ağzını kızım. Aç ağzını. Yemeyecek misin? Doymuş arkadaşlar. Bakıyorum karnına. Evet. Karnı biraz dolmuş. Maşallah kızıma. Yiyecek misin daha? Al ye. Gel ye. Bakalım yiyecek misin? Hadi. Oscar. Aç ağzını. Yiyecek misin? Oscar. Oscar. Aç ağzını kızım. Tamam yeme yeme. Tamam yeme. Şimdi hadi gidelim seninle. Temizlik yapalım biraz. Bakalım. Kirlenmiş olan yerlerini biraz temizleyelim.
Şu şekilde beklesen burada. Bir yere gitme ha. Bekle orada. Oscar. Yiyecek misin kızım? Al ye. Bak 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 bak. Oscar. Oscar. Hadi al ye. Hadi kızım. Arkadaşlar ağzını zaten kendisi artık yavaş yavaş açıyor. Alıştı zaten. Gel bakalım. Hadi çık elime. Çık. Hadi Oscar. Kaçıyor Oscar. Arkadaşlar bunu şimdi tekrar kafesin altına koyacağım. Orada yine biraz yemler var. Onları kırmayı öğrensin. Zaten karnını biraz biraz doyurduk. Şimdi diğer yavrularını doyurmaya geçeceğiz. Arkadaşlar ben onları doyuracağım şimdi birazdan. Şu yemlerin hepsini zaten diğer yavrulara vereceğim. Kalırsa da öğlene veya akşama. Zaten öğlen vakti akşama veririm arkadaşlar. Hatta akşama bile kalmaz arkadaşlar. Bir saat sonra tekrar veririm. Şunu şu şekilde kaldıralım. Oscar doydun mu kızım? Evet, karnı iyi dolmuş. Arkadaşlar şimdi diğer yavrulara ben aynı şekilde takviye yapalım. Siz de yavdaki yavrularınıza bu şekilde takviye yapabilirsiniz. Çok çok verimli oluyor arkadaşlar. Anneye de destek oluyorsunuz bu sayede. Ve arkadaşlar sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoyu beğenip sevdiklerinizi lütfen paylaşmayı esirgemeyin arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.